Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün günlerden perşembe, okuldan izin aldım. Çalı dağıtacaklarmış. Babamgil çalıya gitti. Ben de koyuna geldim. Şişte sucuk yaptık yine. Şimdi Esenoğlu'ndayız. Herkese iyi seyirler. Of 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 arkadaşlar. Şimdi çöpe bir daha dizeceğim. Çöpü şurayı yaktık ama olsun. Bu sefer böyle yaptık. Babam böyle yap dedi. Ben hep sadece sucuğu ortadan şişi geçirir koyardım. Çay da kaynadı. Şimdi onu da demleyin. Koyun da gördüğünüz gibi sabahtan beri dolandı dolandı. Şimdi kimisi yayılır, kimisi yatır. Şimdi koyun bugün biraz serin arkadaşlar. Sabahleyin bura yeni güneş açtı. Havalar eksiye düşüyor artık. Koyun şu anda rahat iyi. Ben şu çayı bir demleyeyim. Evet arkadaşlar, ben çayımı içesiye kadar koyun bura doğru dolandı. Hava serin bugün. İster istemez durmuyor. İstediği kadar karnı tok olsa da şey olsa da vakti gelse de durmaz. Ha yaylanın içinde olsa duru da burada ağzına ot geliverse yaylacan diye uğraşır serin olduğuna. Arkadaşlar ben gideli yayladan pazar günden beri 4 tane kuzu olmuş. Gülçin biliyorsunuz eski videolarımızda bir önceki videomda da paylaşmıştım Gülçin'i. İkiz doğum yapmış arkadaşlar. İkisi de küçük zaten, koyunun kendisi de küçük. Gülçin biraz ufak boylu, ufak yapılı. Akşam eve gidince onları da göstereyim size. Birazdan saat 5, 5.30 gibi ineriz yaylaya. Şimdi buranın oyun döndüreceğim. Çanta aşağıda, çantayı alacaksın. Oyun döndürmeden şu tepeden ağrı çıkacaksın. Şöyle şu olduğu yerden geri döndüreceğim. Daha arkası şuradan yeni toparlanıyor. Daha çok koyun kuzulacak arkadaşlar. Daha havalar eksiye düşüyor. Bugün eksi 2 dereceymiş gece. Ben de karavanda yattıydım. Ama 3 yorgan, 2 battaniye, bir de altıma serdim battaniye. Kıpırdanamadım altında.
Akşam yattığım gibi sabah kalkmıştım. İşte 7.30'da çay kalktık. İşte çay hazırla et yedik derken saat 8.30'u buldu. 10.30'da buraya çıktım. Öyle arkalar şeyleri dolandım geldim bir. Babi hariç bütün köpekler var. Zehir, garip, çapar, yavru çapar. Hepsi var. Arkadaşlar ne günüdü? Dün akşam değil. Pazartesi akşamı. Bugün günlerden perşembe. Çarşamba akşam değil. Pazartesi akşamı. İşte buraya annem ekmeği eylemişmiş. Sıcacık koğuş yiyen bir diye geldim. Yeni bitirmişler. Ben de yeni geldiydim arkadaşım Ahmet'la. Geldik. Dönerken benim gözüme çarpmadı arkadaşım Ahmet. Apo domuz domuz diye bağırdı. Sergoğlu'nun yanında yavru bataklığın içinde yayılırmış. Ama hayvan gibi şu motorun farında gördüydüm. Hayvan gibi. Tek dolanıyor yavru. Normalde benim bildiğim kimisi tek dolanmaz, sürüden ayrılıp gidenler hariç ama bu kocamanıydı. Ya erkekti ya dişiydi. Hayvan gibi bir şeydi ama. Ha, dönün oradan çantayı alalım, arkaya açarız zaten. Arkadaşlar son şişe dizdiğim sucuğu çekemedim size, kusura bakmayın. Koyun kalktı. O da pişer pişmez zaten yufka ekmeğin arasına koydum. Sıktım. Yedim çayla hemen. Kalktım. Koyun burada doğru dolanmışım zaten. Şöyle gittiydi karşıya doğru. Ben aşağı var eğilmesin diye, yaylanın altına erken gitmesin diye altına dolandıydım. Meğersem buraya dönmüş. 86 tane anaç koyundan 4 tanesi kuzuladı arkadaşlar. Gülçin ikiz kuzuladı. Daha ilk kuzusu, ikinci kuzusunda ikiz yaptı. Daha karşıda kendi de yayılır. Ha, kuzuları ister istemez biri küçük de o kadar da olur çünkü koyunun kendi de ufak zaten.
Biri normal, biri hafif ufak. Onu da artık emdire emdire kendini kurtarasıya kadar bir şey yapıvereceğiz. Kendini kurtardıktan sonra zaten nerede görse, nerede şey yapsa anasını emer. Oğlakların artık hiçbir eziyeti yok arkadaşlar. Dege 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 dege. Gel. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Arkadaşlar bu sene büyük bir ihtimal erken göçecek gibiyiz. Yani aralığın başını bulduruyduk biz ama bu sene Kasım'ın 20'si gibi gideceğiz herhalde. Dediğim gibi hem havalar soğuyor, eksilere düşüyor. Ekim ayında bir de eksiye düşüyor. Eksi 3, eksi 4 geceleri. İşte bu saatten sonra düşmeye başlayacak. Yarından itibaren öyle gösteriyor hava durumu. O yüzden fazla durmayacağız. Hem koyunlar da kuzulacak. Burada kuzluk kapasitesi az. Hem dediğim gibi kardeşim Gülmüray'ın da okulu var. O yüzden erken göçeceğiz bu sene. Zaten köydeki ahırlarda dün değil evvel gün sağ olsun kuzenim Abdullah var, adaşım. Halamın oğlu, yani babamın ablasının oğlu. Onunla beraber bitirdik. Ahmet de vardı. O da onunla da o da vardı. Üçümüz birlikte bitirdik. Zaten bir şey yoktu arkadaşlar. Kuzenim Abdullah'la biz çektiydik sadece işte kalanı gideni süpürdük gittik. Yardımlaşa. Bu haftada işte haftaya da Ahmetli'ye gideceğiz. Ahmetli'de odun çekilecek. Bir de tanaların altı süpürülecek. Baharın babam batma yaptığında talaşlar, beton kırıntılar, şeyler var. Bu sene orada nereden baksanız 46, yani 40 kadar kuzu, zaten 6 tane de inek olacak. Tana. Tana aldık bir tane daha. Yaylada bir Hatice var bilirsiniz. Babam videosundan. İneği kalp krizi geçirip ölmüştü. Tanasını aldık onun. 5 tana bir de inek. Bilmiyorum, en son doğan küçük tanayı annem götürmeyelim emsin falan diyor. Ona bakacağız artık ama onu da götürürsek 5 tane bir inek, 35 de kuzu olacak. O kışın onlar bana zimmetli.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyun şu anda kimisi yatıyor, kimisi yaylıyor, kimisi dingelir. Ve bir kısmı da orada yatır. Bu arada gidip geliyor. İyice babam aradı. Çalıyı yüklemişler. Şimdi yaylaya getireceklermiş. Oğlaklar olmazsa koyun da gitmeyecek. Oğlaklar hafif önden çekiverdi mi hemen koyunun arkasına takılıyor. Şimdi buradan şu aşağı ineceğiz. Çantayı alacağız. Daha aşağı inmedim, çantayı ala. Yatı gitti bura. Ben çay içerken durmaya şey. Şimdi yatır. Evet arkadaşlar, sabah geldiği yerden tekrardan dönüyor. En önde de kuzulayan koyunun bir tanesi var. En önde şimdi hiçbir şeye takmadan şuraya atladı mı ağılın önüne gidecek direkt. Bağırıp duracak o kasasıya kadar. Çapar da koyunun altında. Ufak çapar. Ya büyüklerin üçü de yok. Daha demin galiba şu tepedeyken gördüm. Ya yaylaya indiler, koyunun önünden gittiler. Çaparda şimdi berbat bir şey olacak arkadaşlar ama. Cidden süper bir şeye dönüşecek bu enik. Sanki kupa enik ya. Taşı dikenin içine atıyorum. Sanki bir şey varmış da gidiyor. Taşı alıp bana geri getiriyor. Da bir tane attım, gitti getirdi, geldi geri bana getirdi. Sabah da aynı arkadaşlar, buradan şöyle çıktık. İndiğimiz yerden yukarı çıktıydık. Aynı şekilde indik. Zaten buradan kendi gidecek gayrı yaylaya. Arkadaşlar, şimdi yavaştan artık aşağı doğru, yaylaya doğru eğileceğiz. Şimdi şuraya doğru gidiyor. Oradan şöyle aşağıdan ağrı kendi dolanacak. Arkadaşlar, yaylaya geldik.
Koyun da yavaştan eğiliyor gayrı. Bak şimdi dağdayken kuzuya sihirden koyun. Şimdi ağılın oraya varacağız. Katasıya kadar gelmeyecek bu sefer de. Ben de şuradan yavaşça eve gideyim. Zaten koyun da obaya inecek arkadaşlar. Şimdi vakti gelene kadar obada yayılır. Vakti geldikten sonra ağılın oyuna kendi gelir. Evet arkadaşlar, şimdi ağılın oyuna geldik. Gitmiş ora. Yatı gitmiş koyun. Eski ağılın yanına. Yatağın üstüne. Şu ağıla gidelim. Gülçin'in çocuklarını göstereyim size bir. Arkadaşlar yavrular günden güne büyüyor. Karınları kalkmış, duvar gibi kalmış. Değil mi küçük badi? <laughs> Şu çocuğa baksanıza siz ya. Çık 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 çık. Çık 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 çık. <laughs> Bu aynı ebesi gibi arkadaşlar. Ebesinin şeyi var. Tamam.
Şimdi çekiyor.
Evet arkadaşlar. Kuzu ölmüş. Demiştim size. Küçük biraz diye ölmüş. Gülçin'in çocuğu biri ölmüş. Bu ilk doğan. Herhalde biri de şu küçük olan mı baba Gülçin'in ekizi? Arkadaşlar biri de şu işte hep.
Gel kızım gel. Gel.
Bahar'ın videolarda gördüğünüz bıdık koçtan hepsi. Hep bıdık kulaklı. Bunları bir emdirelim arkadaşlar şimdi.
Al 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 al.
Gidin lan onu. GÜLÇİN gelmedi.
Gel gel. Al. Lan daha anan orada ya. Geldim. Arkadaşlar şu koyunu bir sürelim. Arkada kaldı iyice. Gelmiyor GÜLÇİN.